Evet arkadaşlar, bu hafta e, neyi göreceğiz? Metin biçimlendirme ve görünüm etiketlerinden e, bahsedeceğiz bu dersimizde. E, şimdi daha önce ne yaptık? İşte temel olarak e, işte web ile ilgili kavramları ve H T M L'in genel yapısını ne yaptık? E, görmüş olduk. Bu hafta da metin biçimlendirme ve görünüm etiketlerine bakacağız. Şimdi burada öğrenme içeriğimiz ne olacak? Yani bu sunum kapsamında. Şimdi bu bölümü bitirdiğimizde <coughs> temel olarak metin biçimlendirme etiketlerinin neler olduğunu ve nasıl kullanıldığını, e, burada işte neler vardır? Yatay çizgimiz vardır. İşte bu yatay çizginin nasıl e, çizildiğini ve özelliklerinin neler olduğunu, satır kesmesinin ki birçok örnekte aslında bunu gördük, e, ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını, e, yazı tipleri ve boyutlarının neler olduğunu ve nasıl kullanıldıklarını az çok yazmış olacağız. Biz burada özet olarak verdik. E, tabii konumuz daha detaylı, daha kapsamlıdır sevgili arkadaşlar. Burada metin düzenleme etiketlerimiz nelerdir örneğin? Burada paragraf başlıklarımız vardır. İşte H bir ile H altıya kadar giden paragraf başlıklarımız. İşte paragrafların arkadaşlar paragraf etiketi, metinleri koyu, eğik, altı çizili, alt simge ve üst simge gibi özelliklerimiz, yatay çizgi ve satır kesme gibi e, etiketlerimiz, yazı tipleri ve boyutları e, ve fonksiyonel etiketlerimiz olmak üzere arkadaşlar temel olarak beş e, maddede bunları toplayabiliyoruz. Şimdi H T M L'de metin stillerini belirlemenin üç yolu vardır arkadaşlar. Biz burada temel olarak e, aslında e, bir iki yolu gördük sevgili arkadaşlar diğer derslerimizde. Burada birincisi düzenlenmek, istenilen metnin başına ve sonuna gerekli metin düzenleme etiketlerinin konulması ile yapılan metin biçimlendirme stilidir. Bu yöntem satır içi biçimlendirme olarak da ne yapılıyor arkadaşlar? Tanımlayabiliyoruz. E, bu satır içi biçimlendirme temel olarak H T M L etiketlerini kullandırarak ne yapıyoruz? Biz metinlerimizi biçimlendiriyoruz. Hemen bir örnek yapalım sevgili arkadaşlarım. Buradan e, normal e, programı açayım. Bakın burada ekranı biraz büyütelim. Örneğin bu metin arkadaşlar e, ne yapalım? Bugün Hava güneşli arkadaşlar. Dedik. Şimdi bu metni ben direkt normal bir metin olarak yazdım ve hiçbir biçimlendirme etiketi kullanmadan yazdım. Kaydediyorum. Projemi çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın burada bugün hava güneşli arkadaşlar. Seçeneği geldi. Nasıl yazdı? Düz bir metin yazdık. Hiçbir biçimlendirme özelliği vermedim. Ne oldu? Sol üst köşede ilk satırdan başlamak üzere benim ekranıma yazıldı. Şimdi bu metni biçimlendirelim arkadaşlar. Daha bu e, şey gö- görmedik ama center etiketi. Ne yapıyor arkadaşlar? Metni üst çizgiye göre ortalıyor arkadaşlar. Geldim center etiketi arasına aldığımda ne yaptım? Bu metni H T M L etiketleri kullanarak biçimlendirdim. Nasıl biçimlendirdim? Yani illaki biçimlendirme, yani metnin rengini, boyutunu, arka planını, alt çizgi yapısını değiştirmek değil. Yani me-, metni olduğu yerden başka yerde. Mesela hizalama da bir biçimlendirme. Bir paragraf biçimlendirme türüdür. Mesela ne yaptım? Metni sola hizalı değil de ortalı olarak yazdım. Şimdi kontrol S yapıyorum. Çalıştırdım arkadaşlar. Ne oldu? Metin ortalı olarak yazıldı arkadaşlar. Örneğin bir H T M L e, kodu kullanarak metnimi, yani bir etiket kullanarak metnimi biçimlendirmiş oldum. İsterseniz bunu arkadaşlar puntosunu arttırabilirsiniz. Altı çizili yapabilirsiniz, üstü çizili yapabilirsiniz, boyutunu değiştirebilirsiniz, yazı tipini değiştirebilirsiniz, rengini değiştirebilirsiniz. Bunlar hepsi H T M L'de gördüğümüz biçimlendirme etiketleridir. Şimdi ilk biçimlendirme yapımız bu şekilde. İkinci biçimlendirme yapımız sayfanın head kısmına koyulan stillere body bölümünden atıf yapılarak metin biçimlendirmedir. Biz bu yöntem gömülü biçimlendirme olarak adlandırılır. Bakın ilk biçimlendirme yöntemimiz satır içi biçimlendirme iken, yani her satırı kendi içinde ne yapabiliyoruz? Etiket kullanarak biçimlendirebiliyoruz. Biz bu biçimlendirmeye de ne diyoruz? Gömülü biçimlendirme. Gömülü biçimlendirme örnek olarak arkadaşlar daha önce head etiketinin alt etiketlerini gördük. Bunlardan birisi neydi? Base etiketi. Birisi title etiketi. Bir diğeri arkadaşlar stil etiketi. Bir diğeri de neydi? Meta etiketiydi. İşte stil etiketi bunlardan birisiydi. Şimdi gömülü etiketlere hemen bir örnek verelim arkadaşlar. Nedir örneğin?
Biz e, şu head etiketi arasına bir stil etiketi açıyorduk. Nasıl açıyoruz? Hep birlikte yapalım arkadaşlar. Şöyle stil etiketimi ne yaptım? Açtım. Şimdi stil etiketini açtıktan sonra siz stillerinizi artık burada istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Stilleri biz başına şu kare ifadesi ile veya arkadaşlar başına nokta konularak iki farklı biçimde stil tanımlayabiliriz. Eğer siz kare ifadesini kullanırsanız stilin I D kısmına, yani etiketinizin kullanacağınız etiketin I D kısmına bu stil değerini atarsınız. Nokta kullanırsanız da class özelliğini atarsınız. Bunu biraz sonra göreceğiz. Biz arkadaşlar nokta kullanın. Şimdi nokta dediniz, bir stil tanımlayacağım arkadaşlar. Burayı tanımlamak tamamen size kalmış bir şey. Bu stili isim olarak siz bir isim belirlersiniz. Bunu genelde anlamlı bir isim olarak kullanın. Örneğin siz buton için bir buton tasarlıyorsanız nokta buton deyin. Siz işte bir text box için kullanacaksanız text box deyin. İşte bir metin paragraf için yapıyorsanız nokta paragraf deyin. Nedir? Anlamlı bir isim veriniz. Şimdi stiller de tanımlanırken arkadaşlar değişken tanımlama biçimlerini biz kullanacağız. Nedir değişken tanımlama biçimi? İşte arkadaşlar işte bir değişken neyle başlamaz arkadaşlar? Sayısal bir ifadeyle başlamaz. İşte nedir? Ee, bir değişken arkadaşlar arasında boşluk bırakılmaz. Yani kendi e, belirlediğimiz arkadaşlar değişken tanımlama kurallarını e, gözeterek siz bir stil e, değeri yani ismi tanımlayabilirsiniz. Ben burada ne diyorum arkadaşlar? Metin, bakın biçimlendirme diyorum. Ç harfini kullanmadım arkadaşlar. C kullanın. Çünkü bu sonra arkadaşlar sıkıntı olabilir. Bu tür yani Ç, yumuşak G arkadaşlar, büyük e, I harfi, küçük I harfi gibi karakterleri de kullanmayın. Bakın boşluk bırakmadım arkadaşlar. Ne yaptım? Yerine ilk ikinci kelimemin ilk harfini büyük harf yazdım arkadaşlar. Bunu yazdım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bu metin biçimlendirme için oluşturduğum e, tanımı bir kod kısmını açtım arkadaşlar. Kod bloğu açıyorsunuz. Siz şu stil kodları arasına istediğiniz kadar tanımlayabilirsiniz. Mesela ben ilkini metin biçimlendirme dedim. Bunu kod bloğu. Örneğin ben bu metin biçimlendirme stilini atadığım bütün etiketler bu özelliği alacaktır. Özelliği ne olsun arkadaşlar? Örneğin arkadaşlar metin renklerini tanımlayayım. Burada metin renkli stil kodları olarak arkadaşlar color özelliğinden atanır. Color özelliği dedim. Ben bu e, stili atadım. Bütün metinlerin rengi ne olsun?
Red, kırmızı olsun arkadaşlar. Ondan sonra ne yapabiliriz arkadaşlar? Madem metin rengi ben kırmızı yaptım, o zaman arka plan rengini de sarı yapayım arkadaşlar. Yazdım, bütün metinler Galatasaray'ın renklerini taşısın. O zaman background color diyoruz arkadaşlar. Şöyle e, background color arkadaşlar. Arka plan rengi dedim. Bunu da ne yapacağım arkadaşlar? İşte yellow, sarı yapayım. Örnek olarak ne yaptım? İki tane e, stil kodu yazdım aslında. C S S kodu yazdım daha doğrusu. Ne dedim? Siz bunu hizalamasını yapabilirsiniz. Boyutunu arttırabilirsiniz arkadaşlar. Altı çizi, yani bütün biçimlendirme etiketlerini bu C S S kodları olarak da yazabiliyoruz arkadaşlar. Buradan e, metin biçimlendirme stilimi bitirdim. Şimdilik bu kadar yeterli arkadaşlar. Hatta iki tane özellik daha yazayım. Border arkadaşlar özelliğini vereyim. Bir de metinlerimi ne yapayım? Bir çerçeve alayım. Bakın border'ın ilk özelliği nedir arkadaşlar? Siz e, piksel değeridir. Örneğin ben çerçeve kalınlığını iki piksel yazdım. Sonra arkadaşlar çizginin, çerçevenin stili solid, düz çizgi yazdım. Daha sonra çerçevenin rengini arkadaşlar. Madem ben e, kırmızı e, sarı yaptım. Etrafında mavi ile çevireyim. Blue arkadaşlar yaptım. Blue diyeyim. Noktalı virgülümü koydum arkadaşlar. <clears throat> Ne yaptım? Ben metin biçimlendirme etiket e, stilini artık hangi metne uygularsam bu metnin rengi kırmızı olacak. Metnin arka plan rengi sarı olacak ve metnin çerçeve arka çerçevesi iki piksel kalınlığında düz çizgi ve mavi renkte olacak. Şimdi kontrol S yapıyorum. Bakın bu kısmı da arkadaşlar şu anda hala böyle çalıştırıyorum. Hiçbir değişiklik yok değil mi? Sadece normal varsayılan değer olarak metin rengi siyah ve center etiketinden dolayı ortalı olarak kullanıldı. Geliyorum. Buradan center etiketin içerisine girip şuradan class özelliğini seçiyorum. Bakın class özelliğini seçtiğimde otomatikman ne geldi sevgili arkadaşlar? Buton ve metin biçimlendirme diye iki tane tanımlı olan stilim geldi. Biz e, bu metin biçimlendirme kendimiz belirlemiş olduğumuz bir biçimdi arkadaşlar. Burayı seçiyorum. Class özelliğini bu değere eşitliyorum. Şimdi ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün hava güneşli ifadesi Metin rengi kırmızı, arka plan rengi sarı ve çerçeve arkadaşlar iki piksel düz çizgili bir, e, ve mavi renkli bir çerçeve oluşacaktır. Kontrol S yapıp sayfamı derlediğimde bakın gördünüz mü arkadaşlar? Ne oldu? Metnim bu şekilde ayarlanmış oldu. Metin rengi kırmızı, arka plan rengi sarı ve çerçeve rengi sevgili arkadaşlar mavi renkli oldu. Şu çerçeve rengini dikkat edin. Bakın şu e, tam dikdörtgen köşeler keskin değil mi arkadaşlar? Geliyorum artık buradan bakın bir değişiklik yapıyorum. Hemen border radius diyorum arkadaşlar. Ne diyorum arkadaşlar? Burada piksel değerlerini ne yapıyorum? beş P X diyorum. dört tane yazıyorum arkadaşlar. Yani dört köşeyi de ben beşer piksel olarak e, ne yapıyorum? Kıvrım yapıyorum arkadaşlar. Yani ovalleştiriyorum. Kontrol S dedim. Sayfayı çalıştırdığımda bakın ne oldu? Keskin köşeler yerini yumuşak arkadaşlar ovalliğe bıraktı. Gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Bu şekilde ne yaptım? Metnimi biçimlendirdim. Bundan sonra arkadaşlar örneğin ben metnimi sıkıldım. Artık bir değişiklik yapıyorum. Hiç şu kısma dokunmuyorum. Geldim şu kısma arkadaşlar. Ne yaptım? White yaptım. Geldim arka plan rengini arkadaşlar. Ne yaptım? Black yaptım. Artık bu değişikliği yaptığınızda sizin bu metin biçimlendirme etiketini o atadığınız bütün metinler, nesneler, görseller her şey olur. Buna uygulanacaktır. Mesela ben bir örnek daha yapayım arkadaşlar. Hemen şuradan şuraya bir break etiketi ekleyelim. Alt satıra inelim. Şuradan bir paragraf oluşturalım arkadaşlar. Bakın şöyle P etiketini açayım. Ee, ya da normal bir metin yazayım arkadaşlar. Bu bir deneme metnidir dedim. Dedim. Şimdi burayı bir paragraf etiketine alayım arkadaşlar. Bakın deminki center etiketiydi. Bunu da bir paragraf etiketi olarak kullandım. Bunun da arkadaşlar class özelliğini açtım. Eşittir metin biçimlendirme dedim. Şimdi sayfamı çalıştırayım. Ne oldu? İkisine aynı özellik uygulandı mı? Uygulandı. Şimdi şuradan bir değişiklik yapayım. Bu sefer e, color yazı rengini arkadaşlar ne yapalım? Yellow sarı, Arka plan rengini arkadaşlar blue ve e, şu çerçeve renginde arkadaşlar red yapayım. Yani Fenerbahçe'nin e, zemin rengiyle yazı rengini oluşturuyor. Bak kontrol S dedim, çalıştırdım. Ne oldu? Yazı renkleri arkadaşlar sarıya, e, arka planlar maviye, çerçeve rengi kırmızıya dönüştü. Yani bu stili oluşturduğunuz bir stil, diyelim ki bu stil ne olabilir arkadaşlar? Bir buton tasarımı olabilir. Siz sayfalarınızın binlerce yerinde binlerce bu butonu kullandınız. Yarın bu butonla ilgili bir değişiklik yapmak istediğinizde sadece şu buton veya metin biçimlendirme olarak tanımladığınız şu e, stille ilgili ayarları yapmanız ne yapacaktır? Direkt sizin bu stili atadığınız bütün nesneleriniz ne olacaktır veya etiketleriniz bundan etkilenecektir arkadaşlar. Dolayısıyla H T M L'de arkadaşlar e, stil belirlemenin, yani metinleri biçimlendirmenin diğer bir yolu, yolu gömülü biçimlendirme olan bu şekilde head etiketi arasına yazdığımız stil kodları olacaktır. Üçüncü özelliğimiz sevgili arkadaşlar, Üçüncü özelliğimiz H T M L dokümanın dışında başka bir stil dosyası oluşturularak stil için bu dosyanın kullanıldığı bir yöntemdir. Biz bu yöntemde Cascading Style Sheet, yani yığılmalı stil kağıtları dediğimiz C S S arkadaşlar kodlarını kullanıyoruz. Bu konu arkadaşlar bizim gelecek sene göreceğimiz internet programcılığı bir dersinde bu C S S dosyalarını biz gösteriyoruz. Burada göstermiyoruz. Ben hemen kısa bir özetini şuradan geçeyim. Bakın şuradan çözüm gezgini üzerine gelip projenin üzerine sağ tuş ekle arkadaşlar. Bakın burada stil sayfası var. Siz buradan stil sayfası ekleyip işte dosyamın ismi nedir? Style Sheet iki diye arkadaşlar tanımladım mesela. Bakın buradan ne yapıyorsunuz? Stillerinizi burada body etiketi arasına ve şuradan örneğin metin, e, biçimlendirmesi mesi deyip buradan stillerinizi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tek tek tanımlayıp ne yapıyoruz? Daha sonra kaynak olarak bu style sheet örneğin iki C S S dosyasını gösteriyoruz. Biz şu anda bundan bahsetmeyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde yaparak ne yapabiliyoruz? Dosyalarımızı sevgili arkadaşlar, e, metinlerimizi, e, üç şekilde, e, bu üç yöntemi kullanarak biçimlendiriyoruz sevgili arkadaşlar.